Merhaba gençler, bu bölümde çarpanları ayırmadan örnek soru çözümlerine devam edeceğiz. doksan altıncı örnek a artı bir bölü a beş olduğuna göre a kare artı bir bölü a kare ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi elimizdeki bilgi a artı bir bölü a'nın beş ettiği. Şimdi biz buraya öyle bir işlem yapalım ki gençler, aradığımız a kare artı bir bölü a kare ifadesi çıksın. Ne yaparsak olur? Her iki tarafın karesini alırsak. O zaman her iki tarafın karesini alalım. Şimdi birincinin karesi a kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki çarpı a çarpı bir bölü a artı ikincinin karesi bir bölü a kare oldu. beş kere beş de yirmi beş. Şimdi a'lar gitti bakın buradan. A kare artı iki artı bir bölü a kare yirmi beşe eşit oldu. Artı ikiyi de diğer tarafa gönderirsek aradığımız a kare artı bir bölü a kare ifadesi yirmi beş eksi ikiden yirmi üç olur. Şimdi doksan yediye bakalım. Benzer bir örnek. X eksi iki bölü kök x ifadesi üç kök ikiye eşit olduğuna göre x kare artı dört bölü x kare ifadesinin değeri soruluyor. Yine hemen her iki tarafın karesini alıyoruz. Şimdi birincinin karesi yani x kare eksi iki çarpı x çarpı iki bölü x artı iki bölü x'in karesi yani dört bölü x kare. Şimdi üç kök ikinin karesini alalım. üçün karesi dokuz, iki ile çarparsak on sekiz oldu. Şimdi şuradaki x'ler gitse x kare eksi bu ikileri çarparsak da dört olur. Artı dört bölü x kare on sekiz çıkar. Buradan da eksi dördü diğer tarafa atalım. X kare artı dört bölü x kare ifadesi on sekiz artı dörtten yirmi iki olur. Şimdi doksan sekize bakalım. A eksi bir bölü a dört olduğuna göre a artı bir bölü a ifadesinin pozitif değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi e, ilk iki örnekten de biraz daha farklı bir örnek bu. Şimdi ilk önce a eksi bir bölü a eşittir dört ifadesini alalım. Önce bunun her iki tarafının karesini alıp buradan a kare artı bir bölü a kareyi bulalım. Sonra e, buradaki a artı bir bölü a'da kullanalım onu. Evet, şimdi a eksi bir bölü a'nın karesini alıyorum. A kare eksi iki çarpı a çarpı bir bölü a artı bir bölü a kare, dördün karesi de on altı. A'lar gitti. Şimdi a kare artı bir bölü a kareyi aldık. Eksi iki çıkmıştı bakın buradan. Eksi ikiyi diğer tarafa gönderirsek on altı artı ikiden on sekiz olur. Şimdi a artı bir bölü a'nın önce karesini alacağım. Karesini hesaplayacağım. Sonra kendisini bulacağız. Açalım burayı. A kare artı iki çarpı a çarpı bir bölü a artı bir bölü a kare. Şimdi şu ikiler gitti. A kare artı bir bölü a kare artı iki kaldı. Şimdi a kare artı bir bölü a kareyi biraz evvel on sekiz bulduk. E, üstüne de iki eklersek cevap yirmi olur. Şimdi karesi yirmi. Bir şeyin karesi yirmi ise kendisi ne yapar? Eksi veya artı kök yirmi. Kök yirmiyi de dört çarpı beş diye yazsak Eksi veya artı iki kök beş çıkar. E bize pozitif değer sorulduğu için a artı bir bölü a iki kök beşe eşit olur. Şimdi doksan dokuza bakalım. iki x eksi bir bölü üç x eşittir dört olduğuna göre dokuz x kare artı bir bölü dört x kare ifadesinin değeri soruluyor. Şimdi elimize aldık bu iki x eksi bir bölü üç x eşittir dördü. Şimdi burada her iki tarafın direkt karesini alsak bakın gençler. E burası dört x kare olur ama burada dokuz x kare yazıyor. E burası bir bölü dokuz x kare olur. Burada bir bölü dört x kare oluyor. Ha demek ki o zaman önce şuraya bir işlem yapacağız değil mi? Şöyle yapalım bakın, her tarafı üç bölü iki ile çarpalım. Burayı da çarpalım üç bölü iki ile. E, amacım burada üç x oluşsun. Evet, şimdi üç bölü iki ile çarpınca bu ikiler gidecek. Burası üç x olacak. Şimdi üç bölü iki ile buradaki bir bölü üç x'i çarptık. dört ile de üç bölü ikiyi çarptık. Bir toparlayalım. üç x eksi, bakın şu üçler gitti. Burası bir bölü iki x yaptı. <clears throat> Bu kısımda ne olur? dört kere üç on iki bölü ikiden altı çıktı. Şimdi işte her tarafın karesini alabiliriz. Bizden istenen ifade çıkar. Evet, şimdi her iki tarafın karesini alınca üç x'in karesi dokuz x kare eksi iki çarpı üç x çarpı bir bölü iki x artı bir bölü iki x'in karesinden bir bölü dört x kare. altı kere altı ne oldu? otuz altı. Şu x'ler gitse, ikiler gitse. Şimdi dokuz x kare şu kısım eksi üç kaldı. Artı bir bölü dört x kare eşittir otuz altı oldu. E, eksi üçü diğer tarafa gönderirsek de dokuz x kare artı bir bölü dört x kare otuz altı artı üçten otuz dokuz çıkar. Şimdi yüzüncü örnekteyiz. X kare eksi üç x eksi beş sıfıra eşitmiş. Bizden de x kare artı yirmi beş bölü x kare ifadesinin değeri isteniyor. Evet, şimdi x kare eksi üç x eksi beş ifadesini alalım. Şimdi burada şöyle yapsak bakın, beş burada kalsa, eksi üçü diğer tarafa göndersek artı üç x diye. Sonra ben bu ifadenin her yerini x'e bölsem. Şimdi her yerini x'e bölünce bakın ne olacak. Şimdi burası x yaptı. Burası eksi beş bölü x oldu. E burada x'ler gitti. üç oldu. Sorumuz artık x eksi beş bölü x üç ise x kare artı yirmi beş bölü x kare nedir'e döndü. E ne yapacağız o zaman? Bu bilginin her iki tarafının karesini alacağız. Evet, hemen hesaplayalım. X kare eksi iki çarpı x çarpı beş bölü x artı yirmi beş bölü x kare eşittir dokuz çıktı. Şu x'ler gitse gençler burası ne yapar? iki kere beşten on. Artı yirmi beş bölü x kare eşittir dokuz. Eksi onu diğer tarafa gönderelim. X kare artı yirmi beş bölü x kare dokuz artı ondan on dokuz olur.
Şimdi yüz birinci örnekteyiz. X kare eksi üç x artı bir sıfır olduğuna göre x üzeri dört artı bir bölü x üzeri dört kaçtır diye sorulmuş. Yine alalım şunu demin yaptığımız gibi. Ee, eksi üç x'i diğer tarafa atalım. X kare artı bir eşittir üç x olsun. Sonra yine her tarafı x'e bölelim gençler. X kare bölü x artı bir bölü x eşittir üç x bölü x oldu. E bu kısım x artı bir bölü x yaptı. Burada da x'ler gidince burada da üç kaldı. Şimdi bu x artı bir bölü x eşittir üç ifadesinin önce karesini alalım. Şimdi birincinin karesi x kare artı iki çarpı x çarpı bir bölü x artı bir bölü x kare üç kere üç dokuz yaptı. Şimdi x'ler gitti. Buradan x kare artı bir bölü x'i çekelim. Artı ikiyi diğer tarafa gönderirsek dokuz eksi ikiden yedi olur. Şimdi bizden x üzeri dört artı bir bölü x üzeri dört isteniyor. O zaman bunun bir daha karesini alalım. Evet, x karenin karesi ne yaptı? X üzeri dört artı iki çarpı x kare bir bölü x kare artı bir bölü x karenin karesi bir bölü x üzeri dört. yedi kere yedi kırk dokuz oldu. X kareler gitse x üzeri dört burada kalsın, yanına da yazalım bir bölü x üzeri dördü. E, artı ikiyi diğer tarafa gönderirsek cevap da kırk dokuz eksi ikiden kırk yedi olur. Evet, şimdi yüz ikinci örnekteyiz. X artı bir bölü x eksi iki sekiz olduğuna göre x eksi ikinin karesi artı bir bölü x eksi ikinin karesi ifadesinin değeri soruluyor. Şimdi yine x artı bir bölü x eksi iki ifadesini aldık. Şimdi düşünüyoruz, bakın her tarafın karesini alsak şu istediğimiz şeyi elde eder miyiz? Edemeyiz. E, o zaman şöyle yapalım bakın. Şimdi her iki taraftan da iki çıkartalım. Yani şuradan da bir iki çıkartalım. Şu sekizden de bir iki çıkartalım. O zaman ifadeyi değiştirmemiş olduk. Şimdi işte her iki tarafın karesini alırsak istediğimiz şeyi elde ederiz. Evet, x eksi iki artı bir bölü x eksi iki altı olur. Şimdi alıyorum her iki tarafının da karesini. Şimdi bu kısım ne oldu? X eksi ikinin karesi artı iki çarpı x eksi iki çarpı bir bölü x eksi iki artı bir bölü x eksi ikinin karesi. altının karesi de otuz altı oldu. E, şu x eksi ikiler gider. Bizim istediğimiz ifadede şu artı ikiyi diğer tarafa atarsak gençler otuz altı eksi ikiden otuz dörde eşit çıkar.
Evet, şimdi yüz üçüncü örnekteyiz. Kök içinde bir bölü yirmi beş artı bir bölü dokuz eksi iki bölü on beş ifadesinin değeri soruluyor. Şimdi aslında burada hani bu örnekte yine paydaları iyi gençler. Bazen öyle sorular soruyorlar ki bunlarla ilgili payda eşitlemek çok zor. Zaten bu soru karşınıza geldiğinizde şunu düşüneceksiniz. Yani benim amacım hani burada dört işlem yapmak değildir. İlla ki bunun bir başka bir hani benim görmemi istedikleri bir noktası, püf noktası vardır diye düşünün. Şimdi bir bakalım içerisi nasıl bir şey. Şimdi inceliyorum bakın bir bölü yirmi beş bir bölü beşin karesi. E bir bölü dokuz da bir bölü üçün karesi. E acaba birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki bölü on beş mi? Evet bakın iki bölü on beş o da. E şu kısım eksi olduğuna göre demek ki içerideki ifade bir bölü beş eksi bir bölü üçün parantez karesi. Hani bunun böyle olduğunu görürsek çok daha rahat işlem yaparız. Hemen burada şimdi payda eşitleyelim üç ile ve beş ile. Şimdi ortak payda on beş yaptı. Ee, burası da ne yaptı? üç eksi beşten eksi iki bölü on beşin karesi oldu. Ama biliyorsunuz şimdi çift kuvvetler de hani e, mutlak olarak çıkartıyoruz bunu. Mutlak eksi iki bölü on beşten cevabımız da ne yapar? iki bölü on beş. Evet, gelelim yüz dörde. Kök içinde yüz elli çarpı yüz elli altı artı dokuz ifadesinin değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bu tip sorularda şöyle yapabilirsiniz bakın. Gözünüze bir sayı kestirin. Bu yüz elli de olabilir, yüz elli altı da olabilir. Sonuç değiştirmez. Mesela ben yüz elli altıyı alayım. yüz elli altıya A diyelim. E, o zaman yüz elli altı sayısı ne olacak? A artı altı. E gelin şimdi bir böyle yerleştirelim burayı. Şimdi yüz elli yerine A yazıyoruz. Diğerinin yerine A artı altı yazıyoruz. E burası da artı dokuz. E açarsak bakın burayı A kare artı altı A artı dokuz yapar. E, evet bu konuya iyi çalıştıysanız hemen buranın A artı üçün parantez karesi olduğunu görürsünüz. Yine bu dışarı nasıl çıkacak? Hani A zaten pozitif, üç de pozitif, A artı üç diye çıkacak. E şimdi A yerine yüz elli koyarsak sorumuzun cevabı da yüz elli üç olur. Şimdi hani yüz elli ile yüz elli altıyı çarpıp dokuz ekleyip sonra acaba bu da hangi sayının karesidir diye düşünmek oldukça zor. Onun yerine böyle pratik bir şekilde soruyu çözmemiz mümkün. Evet, şimdi yüz beşe bakalım. A kare artı iki çarpı A üzeri dört eksi iki A kare artı dört yetmiş iki olduğuna göre Pozitif A reel sayısı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bunu görünce bir özdeşliği hemen hatırlamanız lazım. Hangisi o? A küp artı B küp özdeşliği değil mi? Bir hadi açıp bir hatırlayalım onu. Neydi o? A artı B çarpı A kare eksi A B artı B kareydi. E, bakın bu ifadeyi şuraya yazayım ben. A kare artı iki çarpı A üzeri dört eksi iki A kare artı dört. E şimdi burada bakın bu neyin açılımıymış demek ki? Tanıdığımız zaman görebiliyoruz zaten. A karenin kübü artı ikinin kübünün açılımı. İşte bu ifade yetmiş ikiye eşitmiş. A üzeri altı artı sekiz yetmiş iki olsa A üzeri altı yetmiş ikiden sekiz çıkartırsak altmış dört olur. E altmış dört de ikinin altıncı kuvvetidir. Aslında eksi ikinin de altıncı kuvveti. Ama bizden ne isteniyor? Pozitif olan kısmı. A buradan kaç çıkar? iki. Şimdi yüz elli altıya gelelim. X eksi y beş olduğuna göre x küp eksi y küp eksi on beş x y ifadesinin değeri kaçtır diye soruluyor. Şimdi hatırlıyorsanız a küp eksi b küpün şöyle formülü vardı. A eksi b çarpı a kare artı A B artı b kare diye. Bir de şu şekilde bir formülü vardı. A küp eksi b küp eşittir A eksi b'nin kübü artı üç A B çarpı A eksi b. Aslında soruyu hani her ikisiyle de yanıtlayabilirsiniz ama ikinciyi kullanırsak daha az işlem yapmış oluruz diye düşünüyorum. Şimdi buradaki x küp eksi y küp ifadesini şimdi şuradaki hani yukarıdaki gibi şu, şu formül gibi açıyorum şimdi. Burası ne olur gençler? X eksi y'nin kübü artı üç çarpı x çarpı y x eksi y. E bir de soruda eksi on beş x y var. Bunu yazalım. Şimdi x eksi y'yi bize beş olarak vermişler. Yerleştirelim. E burası beşin kübü oldu. Burası üç kere beş on beş x y yaptı. E, eksi on beş x y de var burada. E bunlar gitti. beşin kübü de ne yapar? yüz yirmi beş yapar. Şimdi yukarıdaki formülü de kullanabilirdik. Ama niye tercih etmedim? Çünkü orada bir de benim a kare artı b kareyi hesaplamam gerekiyordu. Bunun her iki tarafının karesini alıp hani biraz bir basamak, birkaç basamak daha az işlem yapabilmek için ikinci formülü kullandım. Ama her ikisiyle de soruyu çözebilirsiniz. Şimdi yüz yediye bakalım. A küp eksi üç a kare b on üçe eşitmiş. üç a b kare eksi b küp de on dörde eşit. Bizden ne isteniyor? A eksi b. Şimdi gelin bunları taraf tarafa toplayalım. A küp eksi üç a kare b artı üç a b kare eksi b küp on üçte on dördü toplarsak da yirmi yedi olur. E burası neyin açık hali gençler? A eksi b'nin parantez kübünün. E yirmi yedi de üçün kübü. Öyleyse a eksi b de üçe eşit olur.
Evet, şimdi yüz sekize bakalım. X küp kök beş eksi bir olduğuna göre x küp artı üç x kare artı üç x artı altı ifadesinin değeri soruluyor. Şimdi biz tutar burada x yerine direkt bu sayıyı yerleştirirsek o çok karışık işlemler çıkar. Ama bakın bu x küp artı üç x kare artı üç x, bu altıyı da bir artı beş diye yazsam. E şu kısım x artı birin kübünün açılı değil mi? De, açılımı değil mi? Burası x artı birin kübü artı beş oldu. E gelin şimdi işte x yerine küp kök beş eksi biri yazalım. Bir de burada artı bir var. Bunun kübü artı beş. E birler gitti buradan. Burası küp kök beşin kübü artı beş oldu. E şu üçler de giderse beş artı beşten cevap on çıkar. Şimdi yüz dokuzdayız. X eksi bir bölü x eşittir beş olduğuna göre x küp eksi bir bölü x küp ifadesinin değeri kaçtır diye soruluyor, sorulmuş. Ben e, biraz evvel de yazmıştım formülleri ama bir, şunu, şunu kullanacağım ama onu kullandığımı belirtmek için şuraya bir hatırlatma yapayım. A eksi b'nin küpü eksi üç a b çarpı pardon artı üç a b çarpı a eksi b. Peki niye bunu kullanıyorum? Yine bir tık daha az işlem yapmak için. Evet, şimdi x küp eksi bir bölü x küp eşittir. Burası ne oldu? X eksi bir bölü x'in kübü artı üç çarpı x çarpı bir bölü x çarpı x eksi bir bölü x. Evet, neymiş x eksi bir bölü x? beşmiş. O zaman burası beşin kübü. Bakın burada da x'ler gitti. üç çarpı e şu kısımda beş. Ne yaptı? beşin kübü yüz yirmi beş. üç kere beş on beş. Toplarsak da cevap yüz kırk olur. Evet, yüz onuncu örnekteyiz. X artı bir bölü x dörttür. X küp artı sekiz bölü x küp ifadesinin değeri soruluyor. E yine hadi bakın a küp artı b küpün formüllerini hatırlayalım bu sefer de. Bir tanesi neydi? A artı b çarpı a kare artı pardon eksi A B artı b kareydi. Bir diğeri de a küp artı b küpün şöyleydi. A artı b'nin kübü eksi üç A B çarpı a artı b. Ben yine daha az işlem yapabilmek için ikinci formülü kullanacağım. Şimdi uygulayalım hadi. X küp artı sekiz bölü x küp. E sekiz bölü x küp neyin kübü? iki bölü x'in. O zaman yazıyorum bakın. X artı iki bölü x'in kübü eksi üç çarpı x çarpı iki bölü x çarpı x artı iki bölü x. Şimdi x artı iki bölü x'i zaten soruda dört diye vermişim. Geriye bize yerleştirmek kaldı. dördün kübü. X'ler gitti, şurası altı oldu. E bu kısımda dört. dördün küpü altmış dört. altı kere dört yirmi dört. altmış dört eksi yirmi dörtten cevap kırk olur.
Evet, yüz on birde x kare artı bir bölü x kare üç olarak verilmiş. X küp artı bir bölü x küp ifadesinin pozitif değeri kaçtır? İşte bakın bu örnekte hangi formülü kullanırsanız kullanın hiç değişen bir şey yok. İkisinde de aynı şey çıkacak karşımıza. Ama hadi bu sefer değişiklik yapalım. A küp artı B küpün şu formülünü kullanalım. A artı B çarpı işte A kare eksi A B artı B kare. E bir yerleştirelim bakalım neler bulmamız gerekiyor. X küp artı bir bölü x küp eşittir. Şimdi x artı bir bölü x çarpı x kare eksi x çarpı bir bölü x artı bir bölü x kare. Şimdi şu x'ler gitti. X artı bir bölü x kareyi de biliyoruz ama x artı bir bölü x'i bilmiyoruz. O zaman onu bizim bulmamız gerekiyor. İlk önce ben x artı bir bölü x'in karesini alacağım. Elimdeki şu bilgiyi kullanabilmek için. E bu da x kare artı iki çarpı x çarpı bir bölü x artı bir bölü x kare yaptı. Şimdi x kare artı bir bölü x kare üçmüş. Onu yazıyorum. Şu x'ler de gitti. iki kaldı. Burası ne oldu? beş. Şimdi bu ifadenin pozitif değerini sorduğu için şimdi karesi beş ise kendisi için sadece kök beşi alacağım. E bunu da bulduk. Hadi gelin artık yerleştirelim. X artı bir bölü x kök beş. X kare artı bir bölü x kare neydi? üç. E bir de şuradan eksi bir geldi. Burası da kök beş çarpı ikiden iki kök beş oldu. Şimdi yüz on ikideyiz. üç yüz elli birin kübü eksi bir bölü üç yüz elli bir çarpı üç yüz elli iki artı bir. Evet. Bayağı değil mi? Büyük büyük sayılar var. E küp yapalım. Küp açılımı yapalım buna. Şimdi A küp eksi B küpü uygulayalım. A eksi B. Sonra neydi? A'nın karesi. Ya da şöyle mi yapsak gençler? Şimdi mesela üç yüz elli bire A diyelim. Hadi öyle yapalım. Daha kolay olacak. Böyle de devam edebilirdik de. A'ya üç yüz elli bir diyelim. Daha iyi olacak bence. Şimdi burası A'nın kübü eksi bir oldu. üç yüz elli bire A dedik. E, üç yüz elli iki ne oldu? A artı bir oldu. Artı bir. Şimdi açalım. En son yerleştiririz. Şimdi burası A eksi bir çarpı A'nın karesi artı A artı bir diye açılıyor. E aşağıyı da şöyle dağıtırsak A kare artı A artı bir olur. E bu iki ifade gider. Bize de A eksi bir kalır. Biz de A'ya üç yüz elli bir demiştik. üç yüz elli bir eksi birden cevap üç yüz elli çıkar. Evet gençler, hepinize iyi çalışmalar diliyorum.